Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an zeytinlerimizi topladık görüldüğü gibi. Şimdi bunların iri olanlarını ve güzel olanlarını seçiyoruz. Geri kalanlarını zeytinyağıya göndereceğiz. Ve şu şekilde bir şu bidonlara seçtikten sonra tabi bidonda yapmıyoruz. Çuvalda sele zeytin yapıyoruz arkadaşlar. Evet, seçeceğiz ve devamını göstereceğiz. Evet arkadaşlar, bir bidonumuzu döktük. İkinci bidonumuzu da döküyoruz. Yıkadık biz bunları iyice. Yıkadık. Şimdi sele zeytin yapıyoruz arkadaşlar. Ve %100 garantili diyorum. Ve yapacağımız şey şimdi arkadaşlar, şu gördüğünüz bardakla şöyle gösteriyorum. Tam değil. Böyle iki bardak normal sıvı yağ arkadaşlar. Evet, bir bardak daha koyuyoruz. Ya tam doldurmuyorum gördüğünüz gibi. Evet, yağımızı koyduk. 6 kilo olarak ölçüyoruz arkadaşlar bunu. Ve şimdi aynı ölçüde sirke koyuyoruz.
Ben de aldım dumbbell da bir türlü başlayamadım dedim. Bana dedi hareketlerin resmi varsa at dedim, ona göre biraz yapayım dedim.
Sirkemiz de yine aynı şekilde oluyor.
Omuzlarım güçlü kaldı hocam diyor. Bir de bel bölgemi biraz diyor.
Gördüğünüz gibi 1-2 bardak yağ kadar.
Onun için de mekik aldım bir tane diyor.
Bütün ölçüler o şekilde olacak arkadaşlar.
Program günde 8 dakikalık diyor.
Evet, bu şekilde.
Pazular için şöyle çekiyor. Ha.
Ve
Omuzları kaldırmamız lazım diyor.
şimdi de tuz koyuyoruz. Bu şekilde topak tuz olursa daha iyi olur.
Dumbbell aldım bir tane dedim. Aldım yaptım da dedim hocam bir türlü dedim elime almadım diyor.
2 kaya tuzu arkadaşlar koyuyoruz ve ikinciyi şimdi koyalım.
Aldım hem de güzel dumbbell aldım gördün mü? Çok güzel. Koşuya giderken dumbbell'ları da alayım.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinciyi de koyuyoruz bu şekilde.
Ya niyetim evde yürürken öyleydi. Tamam.
Bu şekilde koyalım ve şimdi güzelce karacağız arkadaşlar. Biraz kamerayı kaldırırsan daha iyi görünür. Evet. Bu şekilde iyice karıyoruz. İyice kardık. Zeytinlerin güzelliğine bakın. Çok güzel. Şimdi yapacağımız şey çuvala koymak arkadaşlar. Şu şekilde bir çuvalımız var. Şöyle yapacağız. Evet. Gördüğünüz gibi çuvalı da gösterebiliriz. Şu şekilde bir çuvalımıza yerleştireceğiz. Çok güzel oluyor. Muhakkak deneyin arkadaşlar. Yaptığımız bütün zeytinleri bu şekilde çuvala aktarıyoruz. Bu %100 garantili çok güzel sele zeytin oluyor arkadaşlar. Hem de daha ekonomik oluyor ve daha lezzetli oluyor. Hem de güvenilir oluyor arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş ben bunları koymaya devam ediyorum.
Bu şekilde arkadaşlar şöyle biraz sıkı şekilde koyacağız. Üstüne de eğer ki bir taş oturtturursak, şurada görüyorsunuz suyu da akıyor buradan. Bir taş oturtturursak bu 15 gün sonra muhtemelen hazır olacaktır. Afiyet olsun. Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlar. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.